Abi.
Udaipur'a gelmene gerek yok Akshara. Uzak durman daha iyi. Her zaman büyük babaya bunu söylerdin. Bizden uzakta ne kadar mutlu olduğunu. Öyleyse neden hayatımızın parçası olmak istiyorsun? Oradaki mutluluğun yetmiyor mu? Bizden de mi pay almak istiyorsun sen? Bize ihtiyacın yoktu değil mi? Şimdi de bizim sana yok. Buraya gelme. Gelme Akshara.
Akshara ne oldu? Ne dedi sana? Bir sorun olduğu kesin. Akshara'nın ağzını bıçak açmıyor. Belli ki Kayrav onu incitecek şeyler söylemiş.
Ne var? Neden yolumu kestin?
Ben bunun için rahatça senden özür dileyebilirim. Sen dileyebilir misin?
Neden senden özür dileyim?
Benden değil. Kardeşinden özür dileyebilir misin? Çünkü sen de onun yolunu kesiyorsun.
Bana bak, köylü kızı. Sen burada misafirsin. Misafir gibi davran. Ailevi meselelerimiz hakkında konuşmaya hakkın yok senin.
Senin kardeşin benim yengem. O benim abimin karısı, ailemden biri. Senin de benim ailemi incitmeye hiç hakkın yok, Bay Ukala.
Benim adım Kayrav.
Rator ailesinin 11 üyesi var. Sen sadece 6 hediye sipariş etmişsin.
Bir saniye. Burada Matur ailesinin 6 kişi olduğu yazıyor.
Öyle ama ben Ratorlardan söz ediyorum, Maturlardan değil. Maturlar aile avukatlarımız. Ratorlarsa annenin arkadaşları. Karıştırdın.
Evet, haklısın. Hemen düzeltirim. Tamam.
Sen iyi misin?
Evet. Liste tamam sayılır ama şimdilik ucunu açık bırakalım, olur mu? Belki son dakikada gelen olur.
Brrm, brrm, brrm. Baba, topumu götürmeyi unutmayalım.
Ne topu?
Futbol topu.
Abir hayatım, top falan götürmeyelim. Nineden azar işitmek istemeyiz. Eminim sana bir sürü hediye almıştır. Onlarla oynarsın.
Baba, biz de ona hediye alalım mı?
Hı hı, olur. Tabii ki alacağız. Herkes için alacağız ama sen önce defter ve kitaplarını topla, tamam mı? Bu daha önemli. Hadi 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 hadi.
Peki, tamam.
Akshara, Abire ödevlerini hatırlatmayı unuttun. Ciddi bir şey mi var? Seyahati iptal etmeyi mi düşünüyorsun? Akshara, bir saniye, bir saniye. Otur biraz bunu konuşalım. Bak, ne olduğunu söyle bana. Lütfen iptal etme.
Herkesi arayıp haber verelim. Canım, bu unutulmaz bir doğum günü olsun isteriz.
Evet.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Merhaba canım, sen...
Bu Muskan Kasoli'den geldi. Akshara'nın görümcesi.
Canım, neden burada duruyoruz? İçeri gelin lütfen. Annem de sizleri bekliyor.
Doğum günüyle ilgili sizinle konuşmak istiyor. Böyle buyurun.
Peki tamam. Bunlar sizin için. Çam sakızı.
Evde herkes nasıl?
Evde herkes iyi. Aslında Abhimanyu ve Arohi ninenin doğum gününü kendileri planlamak istiyorlar. Tabii sizin için uygun olursa.
Arohi de bizimle gelecekti. Ama hala plan yapmakla meşgul. Ninesinin doğum gününün unutulmaz olmasını istiyor.
Tabii, bunun unutulmaz olmasını sağlayacak olan çocuklar.
Telefon. <laughs> Buyurun.
Büyük baba, tek bir şey söylemek istiyorum. Kim ne düşünürse düşünsün, oraya geliyorum. Ninemin doğum gününde ailemle birlikte olacağım.
Bay Maniş, bu...
Ben de arayıp size haber verecektim. Annemin doğum günü kutlamasında Akshara burada olacak. Kocası ve de oğluyla birlikte.
Bu annemin isteği. Akshara'nın gelmesi için ısrar etti. O yüzden geliyor.
Tema için bu renk nasıl?
Çok güzel ama fazla kırmızı değil mi?
Kırmızı.
Amca, anne.
Ha.
İkiniz de buraya gelin.
Ne? Siz ne vardı?
Onları ben çağırdım amca. Hepinize söylemek istediğim önemli bir şey var. Evet, size orada doğru söylemedim. Çünkü o benim amcam. Ama şimdi benim babam olacak. Yaşasın. Bu sizin. Annemle babamın düğününde sizi de orada görmek istiyorum. Onlara güzel hediyeler almayı da unutmayın. Ve lütfen bir daha bana kandırıkçı demeyin.
Tebrik ederiz.
Tebrikler. Mutluluklar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sizi biz davet ederdik ama...
Ama ben erken davrandım. Genelde hep sonuncu olurum, değil mi?
Bu defa hepimizi geride bıraktın.
Evet baba. Ben hariç herkesin babası var. Bir benim babam yoktu. Ama artık var. Bundan sonra her yarışmaya, her etkinliğe, her doğum gününe herkes gibi ben de annemle babamla gideceğim. Yaşasın. Sınıf arkadaşlarıma ben de artık onlar gibiyim diyeceğim. Artık kimse benimle dalga geçmeyecek. Kimse bana yalancı demeyecek.
Lütfen. Prensesimizin anne ve babasının düğününe sizi de mutlaka bekleriz. Bu bizim için onur olur. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Orası herhangi bir yer değil Abhinav. Udaipur'da görmeniz gereken o kadar çok yer var ki. Kaleler mesela, kraliyet sarayları.
Saraylar bugün hala görkemli düğünlere ev sahipliği yapıyor değil mi Akshara?
Anne, damatlar deve sırtında mı geliyor?
Hayır, ama bazen fil sırtında geliyorlar. Udaipur'un gölleri, tema bahçeleri, hepsi görmeye değer.
Baba, hadi kumbaramı açsan.
Neden?
Bu tatil pahalı olacak.
Ailen ne güne duruyor Abir? Masraflardan sana ne? Çok bilmiş.
Bu benim ilk tatilim. O yüzden kalbim güm güm atıyor.
Aslında Abir, bu benim de ilk tatilim, yemin ederim. Hem doğrusunu söylemek gerekirse benim de karnımda kelebekler uçuşuyor.
Ne güzel. İkiniz de ilk tatilinizde Udaipur'a gidiyorsunuz. Prens ve damat için bundan güzel ne olabilir?
Damat ve de prens mi?
Evet, ikinize de böyle hitap edilecek.
Vay canına. Damat ha? Abir, uçak biletlerini iptal et. Çünkü Udaipur'a at üstünde gideceğim.
Baba beni de altına alsana.
Hey asker, sen yanımda yürü.
Anne ya.
Benim canım oğlum. Söylemeden olmaz. Rajasthan köklü geleneklere sahip bir yerdir. Bunu bilin. Misafirperverliği meşhurdur. Bir eşi yoktur. Gerçekten. Anlaşıldı mı prensim?
Baba, hazırlığımızı tamamlasak iyi olur.
Tamam hadi.
Ben de gidip reçelleri paketleyeyim. 5 dakikaya dönmüş olurum.
Tamam.
Çocuklar.
Kenara çekilin, yol açın.
Oh, tamam geç. Hazırlığınızı yaptınız mı kızım?
Evet.
Al canım. Bunu benim adıma ailene verirsin. Önemsiz şeyler. Çam sakızı çoban armağanı dersin. Bir de işte bu Muskan için.
Çok teşekkür ederim.
Canım, buzdolabını boşalttın mı? Haliyle fişini çekeceksin. İçinde bir şey bırakma. Unutmadan. Koltukları da ört güzelce, toz olmasın.
Gerek yok. Oraya 3 günlüğüne gidiyoruz.
Sadece 3 gün için mi?
Evet.
Düğünden sonra ilk kez gidiyorsun. Bence 3 günde dönemezsin. Ailen dönmene izin verse bile Racistan'a olan bağlılığın buna izin vermeyecektir kızım. Evine dönmen o kadar çabuk olmaz.
Teyze, Udaipur'u çok sevsem de 3 gün sonra eve dönmüş olurum.
Bir kızın en mutlu olduğu yer baba ocağıdır, doğup büyüdüğü yerdir. Ailesiyle arasındaki kan bağı dünyanın en güçlü bağıdır. O yüzden sen beni dinle kızım. Dönmek için acele etme. Hem göreceksin, Udaipur seni geri göndermeyecektir. <laughs> Şuna bak, maymun gibi zıplıyor hala.
Bugüne bugün karşında bir damat var, maymun değil.
Damat mı?
Evet, damat ve de veliaht prens.
Evet, tam da öyle.
Evet, gidelim asker.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.